Değerli dostlar, İslamiyet merhametin, sevginin, barışın, kardeşliğin dinidir. İslamiyet bize konuşmayı emrederken küsmeyi yasaklar. İslamiyet bizden kardeşliği ister, düşmanlığı, nefreti, kini yasaklar. İslamiyet komşusu açken tok yatmamayı emreder. İslamiyet yaşatmayı emrederken öldürmeyi kesinlikle yasaklar. Değerli dostlar, görüyoruz ki gerek sosyal hayatta gerekse aile ortamında ve akrabalarımız arasında birçok problemlerle karşı karşıyayız. Emin olun bu problemlerin ana temasında Allah Zülcelal'in ilkelerini hayatımıza geçirmediğimizden dolayıdır. Geçen emniyete gittim, polis kardeşlerimize bir soru sordum. Değerli kardeşlerim, iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında kaç tane kadınımız öldürüldü? Verilen cevap dehşetti. Hocam iki yılda yedi yüz kırk üç tane kadınımız öldürüldü. Kıymetli dostlar, bu kadınlar bir İsrail'de değil, bir İngiltere'de değil, bir Fransa'da değil, bir Amerika'da değil, yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede hayatlarına hunharca son verildi. Kimisi hatta çocuğunun yanında boğazı kesilerek, kimisi annesinin yanında bıçaklanarak hiç acınmadan öldürüldüler. Peki kıymetli kardeşlerim, eğer Müslüman olan bizler Kur'an-ı Kerim'in Maide suresi otuz ikinci ayetteki evrensel mesajını hayatımıza geçirseydik o kadınlara kıyabilir miydik? Hadi buyurun beraber bakalım. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Fekeennemâ katelen nâse cemî'â. Rabbim Zülcelal bir insanı öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibidir buyuruyor. وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا. Kim de bir insanı kurtarırsa, o insanın yaşamasına sebep olursa bütün insanlığa sebep olmuş gibi olur buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam veda hutbesinde şöyle seslenmemiş miydi? Kadınlar size Allah'ın bir emanetidir. Sevmek varken dövmek niye? Yaşatmaya sebep olmak varken öldürmek niye? Ona sahip çıkıp onu baş tacı yapmak varken neden şiddete, neden sıkıntıya gidiyoruz? Gelin kardeşlerim, hanımlarımıza, kız kardeşlerimize, annemize sahip çıkalım. Onların bizlere Rabbimizin bir emanetini olduğunu unutmayalım. Şiddete hayır, sevgiye evet diyelim.